Cem'in müşterilerimizin hayallerini gerçekleştirirken ihtiyaçlarını da karşılamak en önemli kriterimiz demesi aslında bana çok şeyi ifade ediyor. Türkiye'ye neler yapabileceğini gösterebilmek için ilk müşterisinin kendisi olması gerçekten daha bir fikir.
Çevresiyle iletişim halinde olmayan bir binanın bence uzun yaşaması zaten mümkün değil. Burada pazar kuruluyor. O pazarda pazarcıların, etrafta gezenlerin oturabileceği, sizin şu anda kullandığınız gibi banklar, o pazarcıların kullanabileceği bir takım askı elemanları, aydınlatmalar aynı zamanda ve onun dışında su ve benzeri ihtiyaçlarını karşılamak için de binamıza bazı donatılar ekledik. Bu binanın çevresinde ağaçları da koruyarak etrafından dolaştırdığımız çevre duvarında direkt mekansallaşıyor. Bu bizim için çok önemli, sürdürülebilir mimarimizin bir parçası. Çünkü çevresiyle ilişki kurmayan, etrafıyla bir bağ oluşturmayan bir binanın sürdürülebilir olma şansı yok.